Yapmak istediklerimizi niye yılın ortasında bir günde yapmaya başlamayız bilmem. Niye hep yeni yılın ilk gününe saklarız hedeflerimizi? Bu yıl daha az üzeceğim kendimi deriz bazen. Bazen bir Ocak'tan itibaren daha az televizyon izleyeceğim deriz mesela. Niye iki Mart'ta başlamaz o hedefler? on Haziran'da ya da ne bileyim. Adettendir. Yeni yıl, yeni hedefler demektir tüm dünya için de ondan. O yıl biterken de muhasebesi başlar tutulmamış sözlerin, o yalan çıkmış hedeflerin. Ben iki bin on birin muhasebesini yaparken başıma gelen en iyi şeyleri düşünmeye çalıştım hep. Diğerlerini düşünürsem iki bin on birden çıkamayacakmışım, orada kalacakmışım gibi geldi çünkü. Hmm. iki bin on birde başıma gelen en iyi şey motosikletli kız olarak yazılar yazmak oldu. Çünkü sizi tanıdım. Motor aşkımı, bana verdiği heyecanı sizlerle paylaşabilmenin tadını yaşadım çünkü. Her satırımı dikkatle inceleyen, üşengeç olmasa bile sesli yazıları dinleyen, aksi fikirde olduğunu söylemekten geri durmayan ama bunu hep muhteşem bir dengede kalarak yapabilen, destek olan, yalnız bırakmayan, sahip çıkan bir okuyucu kitlem olduğunu gördüm. Motoru seven, motorcuların daha iyi birer sürücü olması için, kask takması, koruma ile motora binmesi için çalışan, birbirine değer veren binlerce motosiklet tutkunu olduğunu gördüm. O yüzden iki bin on birde başıma gelen en iyi şey hanesinin en tepesine şu an burada bu yazıyı dinleyen seni, sizleri, hepinizi yazdım. Ta Amerikalarda beni yalnız bırakmayan, emeğime değer veren ve verilmesi için sosyal medyada birer elçi gibi çalışan, forumlarda bana yer ayıran tüm motorcu dostlarıma teşekkür ederim. Şu anda burada gördüğünüz fotoğraflar bana iki bin on birden ve motosikletlerimden kalanlar. iki bin on ikide daha sağlam basmak, daha sağlıklı yola koyulmak ve daha çok görmek, duyumsamak ve daha çok yolu hafızama kazımak istiyorum. Sizin için de aynını diliyorum. iki bin on iki hepimiz için yepyeni başlangıçların yılı olsun. iki bin on üçe girmeden hesaplaşırız nasılsa kendimizle.